Lezzetli Mantı kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kanalımızın konusu arkadaşlar Cipso deniz tuzlu olan cipsi yüzde yirmi daha fazlaymış arkadaşlar. Öyle diyor. Ee, bakacağız, inceleyeceğiz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olduktan sonra hemen başlayalım arkadaşlar. Cipso'nun yüzde yirmi daha fazla olan e, deniz tuzlu cipsi orijinal ürünmüş. Cips, e, Cipso'nun orijinal ürünüymüş arkadaşlar. Bu ürün hangi firma tarafından üretiliyormuş? Böyle bir bilgi burada var mı? Hemen bakalım. <laughs> Bakalım. Doğuş Yiyecek ve İçecek Üretim Sanayi tarafından üretiliyormuş arkadaşlar. Bu içecek içerisinde patates, bitkisel yağ, palm yağı, eser miktarda buğday, süt, soya ve yer fıstığı içerebilir diyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olduktan sonra bu arkada arkadaşlar enerji ve besin ögeleri hemen şu köşede yer alıyor. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi yukarıdan aşağı komple bir sürü yabancı dilde bu ürünün içeriğiyle alakalı bilgi verilmiş. Deniz tuzundan üretilmiş arkadaşlar bu ürün. Öyle diyor yani. Deniz tuzu. Mantıklı, bence mantıklı. Ee, bakacağız şimdi tadına da bakalım, tadı nasıl, boyutları nasıl. Arkadaşlar bu cipslerle alakalı şu bilgiyi de vermek istiyorum. Bu cips paketlerinin arkadaşlar içleri e, ne derler, gıda gazıyla doldurulur. E, bunun sebebi de arkadaşlar cips paketlerinin içerisindeki cips şu şekilde baskılara maruz kaldığında zarar görmesin veya yandan gelen baskılara maruz kaldığında içerisindeki cips zarar görmesin, kırılmasın diyedir. Bazı arkadaşlar şöyle işte insanlar bizi dolandırıyorlar, bizi kandırıyorlar, içerisinde düdük kadar cips çıkıyor. İçi komple hava gibi bir e, yorum yapmıştı. O arkadaşa da tamam şuna katılıyorum yani e, kocaman dev gibi paketin içerisinden düdük kadar cips çıkabiliyor, ona katılıyorum. Ama yalnız bu tarz e, paketlerde şöyle elinize aldığınız ağırlığını hissetmiş olduğunuz paketlerin içerisindeki havanın sebebi içerisindeki ürün zarar görmesin diyedir. Bu bilgiyi de ufaktan vermiş olalım. Şurada da yine şöyle bir e, enerji ve besin ögeleri değerleri yer almakta arkadaşlar. Cipso'nun deniz tuzlu cips arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan kesiyorum. Hop. Evet arkadaşlar bu ürünün yani bunun içerisinden çıkan cipsler şu şekilde. Ya bunlarda herhangi bir aroma yok arkadaşlar. Sade cips ve e, tuz oranı olarak da deniz tuzu kullanılmış bu ürünlerde. Şimdi tadına da bakalım. Yani deniz normal şartlarda cips tüketen bir e, toplumuz ki ben birçok e, cipsi de bu videolar sayesinde deneme fırsatına eriştim. Deniz tuzuyla normal tuz arasında herhangi bir e, fark var mıdır? Onu da bu arada görmüş olacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar cips sade cips olduğunu söylemiştim. Herhangi bir şekilde bir aroma yok. Hmm, tuz oranı da biraz daha böyle değişik ekşimsi bir tadıyla birlikte geliyor. Normal bildiğimiz tuzlu cipslerden çok bir, bir tık farklı. O neydi o? Bir tuz markası vardı ya. Billur tuz muydu? Bunda billur tuz kullanmamışlar herhalde. <laughs> Patates cipsi olduğu için zaten arkadaşlar bile patatesin kokusunun tadını çok rahat bir şekilde de alabiliyorsunuz. Sade cips olduğundan dolayı deniz tuzu işletildiğinden de böyle nahoş, naif bir tadının olduğunu söyleyebilirim size. Bu MasterChef'te bir çocuk vardı. Nahoşu kelime içinde kullan, şey mayhoşu kelime içinde kullanmıyordu da ben mayhoş bir insanım diyordu ya. Onun gibi me- mevzuya dönmeden olay. Ama lezzeti güzel ve cipsler de şu şekilde gayet iri ve dolgun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hoş, tadının da gayet lezzetli olduğunu da söyleyebilirim. Ee, hani kola cips sevenler için uygundur, idealdir. Hoştur. Gayet hoştur. Hoştur. Arkadaşlar lezzeti gayet iyi, gayet hoş. Yani önerir misiniz diye söylerseniz önerebileceğim bir ürün. Yani bu arada arkadaşlar bu ürünü yedi lira yirmi beş kuruşa aldık. yedi lira yirmi beş kuruşa e, satılan bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Gramaj olarak da bir gramaj bilgisi. E, buralarda şu an baktığım kadarıyla da bir gramaj bilgisi göremiyorum arkadaşlar. Ama olsun. Şimdilik böyle olmuş oldu. Arkadaşlar cipsin tadı gayet güzel, hoş. Deniz tuzu olmasından dolayı diğer yemiş olduğumuz cipslerden çok böyle bir tık değişik bir tadının olduğunu söyleyebilirim. Ama lezzet konusunda kesinlikle lezzetinden ödün vermemiş. Cipso'nun cipsi gayet de iyi. Muadillerine göre, yani diğer marka ürünlere göre e, bu pakete göre fiyatı da yedi lira yirmi beş kuruş olması e, uygun. E, ne diyecektim başka? İşte öyle. Hoş. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Ee, bu videoda çok şey unuttuğumu hissediyorum. Benim unutmadım. Aklıma gelmiyor. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Çok şey unuttum ben ya. Neyse. O zaman Allah'a emanet.